Şimdi ekiliş yaptım. Seneye kaldı.
Ha lale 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 o. Lale.
Bak kaç tane var üzerinde.
Ha?
Evet. Şunlara git, şöyle yukarı doğru git. Bunlar girilmedi.
Evet dede.
Eğer bu kadar tutsun, Şimdi ekiliş yaptım. Seneye kaldı. Bu sene bakla yılımış. Bakla ektim tarlaya. Güzel de verimi var. 5 liraya şu anda gidiyor baklamız. Çok güzel verimi var. Sosyal mesafeye de tarlada kendimizi koruyoruz. 2 metre 3 metre aralıklarla bakla topluyoruz. Fiyatlarımız güzel. Memnunuz. Zeytinlerin arasında üstelik baklamız. Zeytinlerin arasında dahi olabiliyor. Bakımını da güzel yapmıştık. Hepsi çok güzel oldu bu sene.
Ne varmış orada?
Şunlara bak Nur. Bak ne kadar güzel.
Elisa, Elisa bak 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 bak. Bak bakıyor, kafasını indiriyor aşağı. Bak.
He.
Şunlara bak.
Şunlara.
Öyle güzel görüyorum, gördüm.
Ama
Anne baksana. He. He. Teyzeni çok mu seviyor?
her gün ne oluyor alt tarafa. Şöyle git.
10 paket yaptım.
Yukarıya doğru.
Şimdi tamam indiremez.
İçerisinde.
Çok güzel ya. Metre.
Ay yarabbim, durup durup.